Hoş geldiniz. Bizi beklettiniz. Bir dahakine böyle olmasın. İlk sorudan başlayabiliriz. Sedat Aydın.
Barış Hocam, bilindiği gibi bugün kura çekimi oldu. Bir gruba düştünüz. O grubu nasıl değerlendiriyorsunuz ve çıkma şansınızı nasıl olarak düşünüyorsunuz?
Evet, kurayı bugün çektik. Kura sonuyla görünüşe göre zor bir gruptayız. Diğer gruba kıyasla ama bu gruptan çıkacak gücümüz var. Bizim hedefimiz zaten şampiyonluk. Bunu daha önce de belirttik. Daha önce konuşmalarımızda, röportajlarda da belirttik. Bunu hep söylüyoruz. Biz iki kupa istiyoruz bu sene. Ve en önemli kupa da Yurtlar Turnuvası'nın kupası. Yani bu takımları yenemeden kupayı alamazsınız. Kupayı almak istiyorsanız bu takımları elbet yenmek zorundayız. Ya grupta olur, ya gruptan sonra olur. Bir şekilde yenmemiz lazım. Grupta denk geldiler güçlüler. Grupta yeneriz. Yolumuza devam ederiz. Sıkıntı olmaz bizim için. Onlar güçlüyse bizim takımımız da güçlü. Eksik kalan bir yanımız yok. Daha iyi mücadele edip, daha iyi top oynayıp bu gruptan rahat bir şekilde çıkmayı düşünüyoruz. Ondan kimsenin şüphesi olmasın. Başka?
Takımları tek tek bir değerlendirelim.
Şimdi takımları sayacak olursak 8. Yurt var. İlk maçımızı oynayacağız. Daha sonra ikinci maçımız İsa'yla ve son maçımız da Ebil olacak. 8. Yurt'a gelecek olursak bir hazırlık maçı yapma fırsatımız oldu onlarla. Rahat bir maç oldu bizim için o maç. Yani o maçı kıyas alırsak bence grubun zayıf halkası gibi gözüküyor ama hiç belli olmaz tabii. Yani gruptaki her takım birbirine yenebilecek güçte ve şans faktörleri çok fazla oluyor maçlarda. 8'den başka diyeceğim, daha önce ilk senemde karşılaşmıştık onlarla. Bayağıdır karşılaşmıyorduk. Yani yabancılık olabilir. Çok değişti. Eskiden çok güçlü takımdı. Son hallerini çok bilmiyorum açıkçası. Onun dışında EB'ye dönecek olursak EB'yle ilk defa oynayacağız ciddi anlamda. Resmi müsabaka hiç yapmamıştık daha önce. Bu sene kısmet oldu. EB'yi yenecek gücümüz var. Onun dışında İsa zaten her sene oynadığımız bir takım. Alıştık zaten birbirimize. Mücadele edersek, şans da bizim yanımızda olursa sıkıntı çekeceğini düşünmüyorum. 3 takımdan da iyiyiz. 3 takımda yenecek gücümüz var. Bize kalan tek şey maçı istemek, konsantre olmak ve kazanmak. O kadar.
Barış Hocam, bugün kura çekiminde İlk sahanın kaptanı Valer. Siz isminiz çıktığınızda torbadan böyle yüzünde bir gülümseme oluştu. Bu medyada çok konuşuldu.
Şimdi bize de gülümseme oldu. Kurayı çektik. <laughs> Bize de gülümseme oldu. Biz de sevindik. Grubu sevindik. Onları yenmek hoşumuza gidecek tabii bizim yani.
Bunlar olacak. Futbolun güzellikleri bunlar. Maçtan sonra kim güler onu göreceğiz. Dördüncü düşmanları gününü görürüz. <laughs>
Hocam öteki gruptaki takımları bir yorumlayalım. Öteki gruptan kim çıkar? Nasıl çıkar?
Grup biraz boş bir gruba döndü böyle.
Şişli Etfal morgu gibi oldu.
Ama yine dediğim gibi bu tarz maçlarda, turnuvalarda şans faktörü çok önemli beyler. Orada bir favori var sonuçta. 9. yurt açık ara favori gözüküyor ama hani bence zorlanabilir yine. Çünkü her takım o da çıkıyor, mücadelesini ediyor. İkinci yurt var, altıncı yurt var ikincilik için. Onlar da bence zorlayabilirler. Yani biz bu gruptan çıkarsak finali görürüz çok rahat bir şekilde. Finale çıkmışken de artık oradan bu turnuvayı bırakmayız bu sene.
Hocam şimdi diğer maçları izlediğinizde kadrolarınızda çok değişkenlik gösteriyor oyuncular. Sabit bir 11'iniz yok. Gruplarda nasıl bir 11'de çıkmayı düşünüyorsunuz? Aklınızda bir şeyler var mı?
Sabit bir 11'imiz olması aslında güzel bir şey. Bu takımın her oyuncusunun değerli olduğunu gösterir. Yani her oyuncunun her an oyuna girip mücadele edeceğini ve her an maça çıkmak için hazır olduğunu gösterir. Bu beni sevindiriyor açıkçası. Herkesin form durumunu yüksek tutup kim o gün en iyiyse, kim kendini o gün iyi hissediyorsa o şans bulacak ve en iyisini vermeye çalışacaktır. Bu iyi bir şey bizim takımımız açısından. Daha önce çok sıkıntı çektik bunun. Sadece 12-13 kişi maçlara çıktık. Şimdi bu sefer 20 kişi çıkacağız maçlara. 23 kişi çıkacağız. O bakımdan bunun bence bir dezavantajı yok, avantajı var bizim açımızdan. Hiç sorun olmadan kimin oynayacağı. Yeter ki çıksın aslanlar gibi oynasın.
Ve son olarak hocam, sakatlığı süren Bartu ve Ender arkadaşlarımız durumları hakkında bilgi alabilir miyiz?
Güzel değindiniz o konuya. Batu iyileşti, antrenmanlara çıkmaya başladı. Hafta içi antrenmanımıza katıldı. Ender'in durumunda iyileşme var. Bu hafta sonu antrenmana %90 katılır. Bunlar sevindirici haberler bizim için.
Özellikle Volkan ve Kras hocamla ilgili takım içi bazı dedikodular var. Birbirlerinden pek haz etmediklerine dair, sürekli birbirlerinin kuyularını kazdıklarına dair böyle çeşitli söylentiler medyada yer almakta. İkisinden de bir yorum bekliyoruz bu konuyla ilgili.
Kras hocam konuşsun. İngilizce sorun olur mu sizin için? Akıcı İngilizce konuşur da.
Yok. Yok yok.
Yok, Volkan'dan başladım.
Hocam, Kras hocamla aramızda bir sorun yoktu. Tabii ki ta ki bugünkü kura çekimine kadar. Kurayı ben çektim. Ondan <laughs> sonra biraz aramız açıldı ama yine iyiyiz ya. İyi bir sorun yok yani.
Yok mu?
<laughs> Ya benim bir sorunum yok kendisiyle genel olarak.
Ya soru desem ya vardı aslında ama daha çok yani birbirimize iyiliğimiz için yani o sorular yapıyoruz. Yani mesela ben daha çok şey yani o yani Volkan iyi bir şey yapmıyorsa ben de yani birbirimize söylüyoruz onu direkt. Mesela antrenmanlarda falan fark etmişsiniz. Adam bir sene yani başından beri sakat yani. Isınmalar falan <laughs> hiç yapmıyor yani. Isınmalar sıfır. Sonra bilmiyorum yani bir oyuncu bir senesini sakat olup antrenmanlarda da sonra ilk 11'de oynamak biraz
O konuya bir açıklık getirebilir miyim hocam? Ben bir sene boyunca sakat olsam da Barış hocam şahit bütün antrenmanlara geldim. Sakat sakat. Da olsa çıktım sakat.
ama ya
Yani bir de benim sakatlığım sahada olan sakatlıktı. Yolda yuvarlanıp sakatlanan <laughs> arkadaşlar var aramızda. Mesela Kras hocam geçen yokuştan yuvarlanıp sakatlandığını iddia ediyordu.
rüyada hocam.
Ha, o konular hakkında çok sakatlık bu olur.
Ya antrenmanda gelmek de kendisini sadece %20'sini vermek o hoş bir şey değil yani. Bir de yani sonuç olarak kötü bir örnek oluyor yani. Yeni gelenler mesela bakıyor, Volkan'a bakıyor. Yani ısınmalarda <laughs> adam hiç yok yani. O yüzden yani kötü örnek oluyor. O yüzden yani daha adam daha kendine gelsin. Bir de bu kuradan sonra daha fazla söyleyecek bir şeyler yok.
Kuradan tabii hocam kurayı ben çektim. Yapacak bir şey yok. Sahaya en iyisini yansıtmak lazım. Ama ben üzülmedim ya çektiğimde. İyi oldu bence. Abi hiç yani ben istediğim grubu çektim zaten. A grubu ne öyle? Kötü grup. Allah'ın Tabii buyurun.
Volkan Hocam, son maçınızda izledik sizi. Performansınızı değerlendirdik. Fiziksel olarak ne kadar hazırsanız da maça kendinizi veremediğinizi gördük.
Ya
Bunun medyada psikolojik olarak bazı sorunları olduğunu, özel hayatında bunu futbola yansıttığını söylüyorlar.
Haklı.
Bu konular hakkında düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Geçen kimdi ya? Seedorf muydu? Balotelli aklımdan çıkmamaya. İnsanız hocam. Tabii fiziksel olarak ne kadar hazır olsak da evet o maç kötü oynadım. Ben kendi adıma. Kras hocam çok iyiydi. Gerçek söylüyorum bunu. Bir dahaki maça çalışıp kendimizi verip düzeltmeye çalışırız. Elimizden gelince.
yani bu bence biraz antrenmandan şey dolayısıyla şey sayesinde oluyor. Adam yani antrenmanda kendine vermiyorsa maçta da kendine veremiyor yani bilmiyorum kayboluyor.
Yok hocam ben hep sahadaydım yani orta yuvarlığa baktığınız zaman <laughs> beni görebilirsiniz orada.
Hocam ben bir şey sormak istiyorum. Volkan hocamın aşk hayatındaki çalkantılı durumlar hem Krasniqi hem de takım kaptanını rahatsız ediyor mu acaba?
Ya beni her zaman rahatsız eder. Yani o <laughs> ben mesela kaptan olsam yani oynatmam yani ilk 11'i unut yani yedek bile bırakmam.
Yani yurt dışına gidip dönmemişliğim yoktur benim. Erken gelmişliğim vardır tatillerden ama yurt dışına gidip dönmemişliğim Barış hocam bilir. Yoktur yani.
Siz bir şey söyleyecek misiniz hocam?
Hocam şimdi gönül ota da konuyor, boka da konuyor. Şimdi bu konuda Volkan hep boka konuyor. Tek sıkıntımız bu hani. Ota konsa bir şey demeyeceğiz. Yani otu geçtim çöpe möpe konsa yine iyi de hani gidip boku buluyor. Nerede pislik var, nerede iğrenç karı var. Volkan orada. Tek sıkıntımız bu. Başka sıkıntımız yok yani.
Barış Hocam, bu seneye takımdan ayrılacağınız söyleniyor. Bu son senenizmiş. İddialı mısınız bu yüzden? Özel bir kapanış jübile düşünüyor musunuz?
Dediğiniz gibi mezun oluyoruz. Ve bitiyor artık. Emekliye ayrılacağız. Bu sene son senemiz. Son senemizde bir kupa görmek istiyoruz artık. Onun için mücadele edeceğiz. Takım olarak da sadece kendiniz için değil, bu sene mezun olacak arkadaşlar için oynamamız lazım. Herkes kendine odaklasın. Takım oyunu birbirimiz için oynayalım. Şu kupayı alalım artık.
Hocam ben bir de bir şey söyleyebilir miyim? Eğer bu sene şampiyonluk görürsek ben madalyamı Hüseyin Aydemir'e hediye edeceğim. Buradan kendisine postayla göndereceğim beni yetiştiren saygıdeğer hocama. Saha içinde ve saha dışında. Kendisinin şampiyonluk madalyası olmadan gitti. Bu konuda muzdarip, ona göndereceğim eğer izlerse. Elinde olur şampiyonluktan sonra madalya.
Hocam bir de takımdan kamuoyuna yansıyan takım içinde paşa çocukları ve halk çocukları <laughs> olmak üzere iki belirli belli bir ayrışma olduğu söyleniyor. Bununla ilgili de bir iki yorum alırsak.
Hocam takımımızın geneli alt çocuklarından oluşmaktaydı. Baş çocukluğuna gerek yok.
Evet, başka soru yoksa bitirelim arkadaşlar.
Başka soru yoksa toplantıyı bitirebiliriz.
Teşekkürler hocam.